Evet arkadaşlar, şimdi bir modelleme tekniği var. O modelleme tekniği çok önemli bir konu arkadaşlar. Model üzerindeki deformasyonu sağlar. Şimdi mesela diyelim ki bunları ben silmek istiyorum. Şuradan geldim, şöyle seçtim, sildim bunları arkadaşlar. Bakın hızlı bir şekilde siliyorum şu şekilde. Sildim ve bu kaldı. Tek başına kaldı. Şimdi mouse'umla orbiter'e bakarak yandan buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın modelleme tekniği bakımından birkaç olayımız var. Çift tıklayarak modele girdim arkadaşlar. Ben modelin şu üst kısmının, boyun kısmının biraz daha yukarıda olmasını istiyorum. O yüzden modelin üst kısmını seçiyorum. Bakın şu üst kısmını seçtim. Seçtiğim anda ben move komutunu seçtiğimde move komutu aynı zamanda taşı oluyordu. Aynı zamanda stretch komutunu yapıyor. Yani stretch uzatma komutunu yapıyor arkadaşlar. Bakın seçtim. Gördünüz mü? Bunu ben stretch yapabildim bu şekilde. Veya şöyle geleyim. Bakın. Şöyle seçiyorum mesela. Geldim. Şuradan bakıyorum. Scale komutunu aldım. Kontrole bastım. Kontrole basmam amacı merkezden anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne oldu? Ben aynı zamanda uzattım. Stretch yaptım ve scale ile bunu küçültmüş oldum arkadaşlar. Aynı zamanda bakın move komutu aktifken move komutu basarken tekrar herhangi bir yüzeyden aşağı doğru buna basabiliyorum. Bu kısım seçili çünkü. Ben istersem büyütürüm, istersem küçültürüm. Bu şekilde istersem içeri doğru bunu iyice küçültebilirim arkadaşlar. Bakın içeri doğru stretch de yapabilirim yani. Tabii modelin kavramı bozuluyor. Orası ayrı bir konu. Bu şekilde işlemler yapabilirim. Bir de ayrıyetten arkadaşlar şu var. Mesela yandan bakıyorum diyelim. Boş yere tıkladım. Çift tıklayarak içeri girdim. View'den Hidden Geometry. Hidden Geometry model üzerindeki gizli çizgileri göster anlamına geliyor arkadaşlar. Normalde SketchUp gizli çizgileri göstermez. Bakın Hidden Geometry'yi açtım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben normalde buradan çekerek modeli move yaparken aslında şuradan da yapabilirim. Nasıl? Herhangi bir çizginin ortasında soldan sağa doğru seçtiğimde şu kısımdan move diyerek bunu kaldırabilirim gördüğünüz gibi. Veya şöyle yaparım. Bakın geldim en alt kısımdan şuradan seçeyim. Move'la aldım. Yukarı doğru seçtim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde bir işlem. Aynı zamanda ben buradaki kısmı da seçtiğim kısımlarla scale yapabilirim. Bakın seçtiğim kontrole basıyorum. Scale yaptım gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir işlem. Gördünüz mü? Veya şu kısmı seçtim. Bu modelleme, profesyonel modelleme kavramıdır. Scale'i seçtim. Ben gövdede bir küçültme işlemi yapmak istiyorum. Bu şekilde burayı da daraltmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi bozulma olmuş. Tamamıyla seçmemiş. Veya ben kaldırırken yanlış kaldırmışım. Bakın şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. K harfiyle basarsanız modelin arkası görünür. Şuradaki kısmı seçtim.
Scale ile şöyle içeri doğru aldım. K harfine tekrar bastım. Gördünüz mü? Orantılı bir şekilde almış. Diğer taraftaki çizgiyi seçmediği için model bozulmuş. Ben diğer taraftaki modeli seçerek, çizgiyi seçerek modelin tam e, kavramasını yakalamış oldum. Veya kontrole basarak dışarı doğru seçebilirsiniz. Şimdi Hidden Geometry kapalıyken bu çizgileri göremezsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın çizgiler kapalı. Eğer çift tıklayıp View'den Hidden Geometry derseniz çizgileri görürsünüz ve ona göre işlem yaparsınız. Mesela şu kısım, şu boyun kısmı mesela Scale ile aldım, kontrole bastım. Orta noktadan bunu içeri veya dışarı küçültme eğilimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu, bu modelleme tekniğidir. Önemli bir kavramdır arkadaşlar. Bunları yaptığınızda e, model üzerinde değişme yapabilirsiniz ama modelin bu şekilde organik olması gerekiyor. Veya bakın şurada bunu yapamazsınız. Bakın rectangle'ı çizdim. Şöyle yapayım, geri geleyim. Mesela View'den Hidden Geometry'yi kapatayım. Rectangle aracını kare, karesel bir nesne çizdiniz buraya. Bunu da yukarı doğru kaldırdınız. Bu organik olmadığı için, yani bunu çizgiler oluşturmadığı için View'den Hidden Geometry derseniz bile bakın bunda görünüyor ama bunda görünmüyor arkadaşlar. Çünkü organik bir yüzey olması gerekiyor. Bu organik bir yüzey olmadığı için Hidden Geometry deseniz de bunun üzerindeki çizgileri göremezsiniz arkadaşlar. O yüzden objenin organik olması gerekiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir organiklik. Nasıl bir organiklik? Mesela arch aracını aldın. Şöyle getirdin arkadaşlar. Mesela perde modelleyelim diyelim. Şöyle aldım. Örnek yapalım tekrar. Mesela şunu seçtim. Move komutuyla buradan buraya kopyaladım ve beş x dedim. beş tane çoğalttım. Şimdi perdenin de bir kalınlığı vardır. Soldan sağa doğru bunları seçtim. Offset komutunu aldım. Buna bir hafiften bir şöyle iki milimlik, iki santimlik bir kalınlık verdim arkadaşlar. Ve uç kısımları çok keskin olmasın diye arc aracıyla tutarak şöyle kapattım. Bakın burada bir kapatma yaptım arkadaşlar. Çünkü bakın daha yüzey oluşmadı. Yüzey oluşması için benim bunu push pull'la kaldırmam gerekiyor. Diğer açık alan kısmı da aldım ve buraya tıkladım. Yüzey oluştu, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi benim yapacağım olay nedir arkadaşlar? Yüzey oluştuğu için yaklaşarak buraya, yüzeye yaklaşarak push pull aracını alarak şuradaki yüzeyi yukarı doğru kaldırmak. Gördüğünüz gibi. H tuşuna bastım. Hatay'ın H'si. Yukarı doğru kaldırdım. Ne oldu? Benim perdem oluşmuş oldu. Perde de organik olduğu için benim bu çizgilerim oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Yani Hidden Geometry'ni görebilmeniz için organik nesneye ihtiyacınız var arkadaşlar. Organik nesneler üzerinde görünür. Bakın perdem oluştu. Diyelim ki perdenin üst kısmını seçeceğim ben. Seçtim. Mesela sadece üst kısmını seçtim. Scale komutuyla şöyle bunun üst kısmını arkadaşlar kontrol tuşuyla bakın bu şekilde kıvırabilirim. Perdenin üst kısmını veya işte alt kısmında da aynı şey yapabilirim yani.
Kontrole basıyorum. Veya perdenin alt kısmı böyle kalsın. Yani bir perde çizmek isterseniz bu şekilde basit bir perde çizebilirsiniz. Sağda veya solda arkadaşlar. Hidden Geometry kapattığınızda bu temiz bir şekilde, düz bir şekilde görünecektir arkadaşlar. Bu önemli bir kısım. Ee, bu kısımlar üzerinde ilerleyen kısımlarda daha fazla modelleme tekniği kullanacağız. Komutlarla birleştirerek devam ediyorum arkadaşlar. Follow me, rotate ve diğer komutlarla beraber değişik modeller yapacağız. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Unutma, öğrenmek mutluluktur. Eğer kendini geliştirmek ve daha da ileri gitmek istiyorsan, günde sadece ve sadece on dakika ayırman yeterli olacaktır. İnan bana, bu süre içinde hem eğlenir hem de bilgilerini arttırırsın. İşte sana harika bir fırsat. Kanalımızdaki videoları izlemek. Günde sadece bir video izleyerek kendini geliştirebilir ve rakiplerini geride bırakabilirsin. Hem eğlenceli vakit geçirmek hem de hedeflerine ulaşmak için bu şansı kaçırma.